Merhaba arkadaşlar, bugün kimsenin sevmediği, oynayana ibne G dedikleri iksir golemi ile maç kazanmaya çalışacağım. İlk maçımıza geçelim. Arkadan elektro ejderha bırakacağım. Hem evrim dönsün. O buzcuyu keser herhalde. Bir şey atmaya gerek yok. Şöyle yaptı. Onu keşiş atalım. Buzcuyu niye bu kadar korudu anlamadım. Şuraya cellat atacağım. Biraz mesafeli attım ki alan vurmasın diye. Şuna da barbar varili atayım. Fazla vurmasın. Cellat orada ikisini de kesecek. Buzcuya da bir tane vursa çok iyi olur. Vurdu. Bir şey atmaya gerek yok. Arkadan şifacı bırakayım. Şövalye attı. İksir golem ile girsem mi? Girdim. Hem evrimli ejderhamız da var. Bir şey daha atacağım oraya, bekleyelim. Ya yanlış attım kasırgayı. O da kötü kasırga attı. Karşılıklı mal gibi kasırgalar atıyor. Bir an ana kuleye kadar gidecek sandım elektro ejderhanın elektriği. Aldık kuleyi. Bu iksir golemi harbi çok güçlü ya. Ama rakibi iksir de veriyor yani, sonuçta çok fark etmiyor. Şifacı atayım. Şöyle bir iksir golemi daha. Adam şu an sövüyor. Adam kasırgayı çok kötü kullanıyor ya. Adam sayesinde öbür kuleye de vurdu. Normalde sadece bir kuleyi alıp bırakacaktık. Ama öyle bir kasırga kullandı ki. Şu elektro ejderha çok güzel temizler. Bomba kulesi dikeyim. Aldım. Dikmek için diktim şu an. Bir işe yaramadı. Böyle çok domuzcuklar oynayan oluyor falan diye almıştım. Ortadan direkt iksir golemle giriyorum. Desteklemeye bile gerek yok. Ana kuleye giderdim, oradan dönmez.
yedi saniye kaldı zaten, kazandık bu maçı. Güzel bir maçtı. İkinci maça geçelim. Elektro ejderha bomba kulesi atayım ya, garanti olsun. Evrim dönsün diye açacaktım da vazgeçtim. Onlar vurur. Vurmadı, tamam. Şimdi arkadan atalım elektro ejderhayı. Geçen maç çok kolay kazandık. Bu da öyle geçer herhalde. Bir şey atmaya gerek yok ya. Zaten gerek var mı? Oradan kuleye de vuruyor. Helal olsun. Boss haydut. En sevmediğim kart oyundaki ya. Keşiş koyalım. Arkaya barbar varil atalım. Özellik basmaz herhalde, gerek yok çünkü. Bastı. Varile gidecek zaten. Niye bastı? Bari keşiş öldürdü. Şifacı, şifacı atayım. Bomba kulesi kalsın. Domuzlara taş mı? Alev varmış. Alev topu attığı için atalım şunu zaten. Yan yana atabiliriz bence. Alan vuran kartı çok yok yani. Tam elektro ejderhalık yer ha. Kuleyi aldık herhalde. Şöyle de bir kasırga atayım. O kuleyi de beraber alalım. Bu elektro ejderhanın evrimi çok iyi ya. Şu bomba kulesi atalım. İksirimiz de olsun, bekleyelim. Zaten sağı neredeyse aldık. Teşekkür ederim. Ciddiyim diyor anlamadım ama teşekkür ederim. Büyüklük bende kalsın. Bu arada geçen maç baktım. Oyunun sesi çok yüksekmiş. Kıstım biraz. Bu cadı beni hiç korkutmuyor. Barbar var, illa öldürebiliyorsun. Yani böyle bir şey atınca önüne korkutuyor biraz. Ama boss haydut, boss haydut atıp ne yapıyor? Cellat atayım şuraya. Makas şeyi de çıkardı. Alev topuna da kuleyle beraber atalım. Okları da varmış adamın. İlk defa attı değil mi? Ben görmemiştim. Atalım iksir golemimizi ama çok düşünmeye gerek yok. Bu maçta düşünmeyeceksin. İksir golemi oynayan adam düşmez. Tersten keşiş bırak ya. Zaten onlar her türlü kuleye ulaşıyor yani. Bari keşişe bir şeyler atsın da. Keşişe de bir şey atmadı adam, değişik yani. Saldı mı? Salmadı da. Ne böyle lan? Keşiş o kuleyi alır bilmiyor herhalde keşişin o kadar çok vurdu. Aha, bomba kulemiz geldi. Ama çok bomba kulübesi kırılacak büyük ihtimal. Cellat iyi iş yapıyor ama. İkinci maçı da rahat kazandık.
Evet arkadaşlar, maçlarımız bu kadardı. Deste çok güzel. İki maçı da çok rahat yendik. Yani alıp kullanabilirsiniz. Ama böyle arkadaş çevrenizde falan duyulmasın. İsminiz kötü çıkabilir yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.